Mesnevi Şemme bir bürhan ile elde edilen neticeyi tevhidi bazı insanlar isti'zam ile dar zihinlerine sıkıştıramazlar veya bozuk hayalleri tahammül edemez. Ma'ahaza bürhan bir değildir, bin değildir. Zerrat-ı alem adedince bürhanlar vardır. Bu mevzuyu anlamaya çalışalım. Birinci cümlede geçen isti'zam kelimesi bir sonraki cümlede ifade edildiği gibi bu neticeyi bu kadar azametiyle şu burhan onu intaç edemez manasında kullanılmıştır. Bu iki cümleden şu anlaşılır. Tevhidi yani Allah'ın birliğini ispat eden bir delili kafi görmeyerek bu azim davayı ispata bu delil yeterli olmaz demek üç sebepten ileri gelmiş oluyor. <clears throat> Zihnin darlığı, hayalin bozukluğu ve bahane. Zihin darlığı neticenin kayyumu imandır. Gerçeğinden gaflet etmekten ileri geliyor. Hayalin bozukluğu ise bürhan bir değildir, bin değildir. Zerrat-ı alem adedince bürhanlar vardır. Hakikatinden gaflet etmenin bir sonucudur. Üçüncü madde olan bahaneyi yani inanmayı değil inanmamayı esas alan kişilerin her akli delili bir bahaneyle reddetmelerini bir tarafa koyup ilk iki madde üzerinde biraz duralım. İman her şeyden önce kalp meselesidir. Görme ve işitme gibi akıl ve hayal de bu konuda kalbe hizmet ederler. Göz görme aleti, kulak işitme aleti olduğu gibi akıl da anlama aletidir. Kalp ise alet değil, bütün bunların mahsullerinin toplandığı merkezdir. Seyrettiğimiz bir manzara hoşumuza gidiyor. Burada hoşlanan kalptir. Göz ise kalbe yardım etmiş oluyor. Güzel bir ses, tatlı bir name işitiyoruz. Bu defa sevme ve hoşlanma manaları kulaktan kalbe intikal etmiş oluyorlar. Öte yandan okuduğumuz bir makale hoşumuza gittiğinde hoşlanma sonucuna akıl vasıtasıyla ulaşmış oluyoruz. Özetlersek göz görüyor, kalp seviyor, kulak işitiyor, kalp seviyor, akıl anlıyor, kalp seviyor. Demek ki sevginin merkezi kalp. Aynı şekilde korkunun, şefkatin, merhametin, endişenin, merakın ve nihayet imanın merkezi de kalptir. Getirilen bir delil üzerinde aklın düşünmesi imana vesile olabilse de iman için sadece anlamak yetmiyor. Asr-ı Saadet'te Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam evlatlarından dahi tanıyan müşriklerin şu veya bu bahaneyle iman yolundan sapmaları, bu yola girmemeleri bunun en açık delilidir. Dersin devamında buyruluyor ki bürhan ancak onu görmek için bir menfezdir veya bir süpürge gibi o neticeye konan vehimleri süpürür. Bürhan ancak onu görmek için bir menfezdir. Bürhan ancak onu görmek için bir menfezdir veya bir süpürge gibi o neticeye konan vehimleri süpürür.
Bir süpürge gibi o neticeye konan vehimleri süpürür. Mesela bir çiçek Allah'ın birliğine açık bir delildir. Çiçek kimin ise bahçe onun, bahar onun, su onun, toprak onun, hava ve ziya onundur. Hakikat buyken bu küçük çiçeğin tevhid gibi büyük bir davayı ispata kafi gelmeyeceğini söylemek aklın değil vehmin eseridir. İşte bu vehim tozlarını süpürmek üzere bürhan getirilir, deliller ortaya konulur. Bütün bunlar kalbin tasdik ve imanı için zemin hazırlamaktır. Ancak kalp en açık delillere rağmen inat ile bozuk inançlarla boyanmış olmanın bir sonucu olarak yahut asr-ı saadette yaşandığı gibi inanacağım ama Mekke'nin hanımları bana ne der gibi bir vehme kapılarak iman etmeyebilir. Hayalin bozukluğuna gelince bozulmamış bir hayal, tevhid delillerinden sadece birisine bağlanıp kalmaz. Bürhan bir değildir, bin değildir, zerrat-ı alem adedince bürhanlar vardır. Hakikatin sonsuz şahitlerini en uzak yerlerden toplayıp getirir ve aklın önüne koyar. O zaman akıl bu kadar delili birden inkara mecal bulamaz. Ya ikna yahut iltizam olur. Bu zerrat alem adedince delillerden sadece üç örnek. Hayal bütün gözleri, bütün ayakları ve bütün mideleri bir araya getirerek aklın önüne koyar ve ona şu hakikatleri tasdik ettirir. Gözler kimin ise güneş onun, güneş kimin ise gözler onundur. Ayaklar kimin ise gezilen mekanlar onun, mekanlar kimin ise oralarda gezenler de onundur. Mideler kimin ise rızıklar onun, rızıklar kimin ise mideler onundur. Bundan dolayı bir tek delile takılıp kalmak yerine bütün delilleri birlikte düşünmek gerekir ki istizam ile inkar yolu tamamen kapansın. İ'lem eyyühel aziz, bir bürhanla elde edilen netice-i tevhidi bazı insanlar istizamla dar zihinlerine sıkıştıramazlar veya bozuk bozuk hayalleri tahammül edemez. Bu hale karşı o kat'i sahih bürhanı reddetmek üzere bu neticeyi bu kadar azametiyle şu bürhan onu intaç edemez diye bahanelerle kabul etmez. O miskin bilmez mi ki neticenin kayyumu imandır. Bürhan ancak onu görmek için bir menfezdir veya bir süpürge gibi o neticeye konan vehimleri süpürür. Ma'haza bürhan bir değildir, bin değildir. Zerrat-ı alem adedince bürhanlar vardır. Bu neticeyi bu kadar azametiyle şu bürhan onu intaç edemez. İstizam kelimesini nasıl anlayalım? Bu neticeyi bu kadar azametiyle şu bürhan onu intaç edemez. Tevhidi yani Allah'ın birliğini ispat eden bir delili kafi görmez. Bu azim davayı ispata bu delil yeterli olmaz der. Bu da zihin darlığından kaynaklanır, hayalin bozukluğundan kaynaklanır, bahaneden kaynaklanır.
Hayalin bozukluğu denince bozulmamış bir hayal tevhid delillerinden sadece birisine bağlanıp kalmaz. Bürhan bir değildir, bin değildir, zerrat-ı alem adedince bürhanlar vardır. Hakikatinin sonsuz şahitlerini en uzak yerlerden toplayıp getirir ve aklın önüne koyar. O zaman akıl bu kadar delili birden inkara mecal bulamaz. Ya ikna yahut ilzam olur. Bu zerrat-ı alem adedince delillerden ne yapar? Deliller olduğunu bilir, kabul eder.